Sandıklı ilçemizde altmış bir yıldır Türk tarımına ve çiftçisine hizmet sunan, Türkiye genelinde kırk altı bayisi, otuz üç servisi olan ve yirmi üç ülkeye ihracat yaparak ülke ekonomisine katkı sunan ELİBOL Tarım Makineleri, Türkiye ve hatta Avrupa'da bir ilk olan her biçere uyumlu sıralı silaj makinesi üretmeyi başardı. Tarım alet ve makinelerinde günden güne gelişerek Türkiye ve Avrupa'da önemli bir marka haline gelen ELİBOL Tarım Makineleri, Türkiye'de ilk ve tek olan yeni ürününü tarım sektörüne sundu. Yaklaşık altmış bir yıllık bir marka olan ELİBOL, kaliteye güven yaratır prensibiyle tüm çiftçilerin gönül rahatlığıyla kullanabileceği dayanıklı sınıfının en iyisi Haşbay hareket sistemi, patentli full otomatik haşbaylı balya makinesini daha önce üreterek çiftçilerin hizmetine sunmuştu. Bu defa da yine bir ilk olan her biçere uyumlu silaj makinesi üretmeyi başardı. bin dokuz yüz altmış yılından beri faaliyet gösteren ve tarım aletlerinde ileri teknoloji sloganıyla günümüze kadar birçok yenilikler ve ilklerle tarım sektöründe ülkemizi adından sıkça söz ettiren ELİBOL Tarım Makineleri imalatına kırıcılı sistem, ayçiçek hasat tablası, yan burgulu helezonlu mısır hasat tablası, balya makinesi, yem karma makinesi, taş toplama makinesi, sıvı gübre dağıtma tankı, sap toplama, yeşil yem bitkileri rulo poşetleme balya makineleri, meyve toplama römorku, katı gübre dağıtma römorku, bahçe gübre dağıtma römorku, dal öğütme, sap parçalama, patates ve pancar otu temizleme makinesi gibi geniş ürün yelpazesiyle gelişen ve değişen teknolojiyi yakından takip ediyor. Kaliteli ham madde kullanımı ve konusunda uzman personelle çalışarak kaliteden ödün vermeyen ELİBOL Tarım Makineleri, Türkiye genelindeki yetkili servisi ve bayileriyle çiftçilere satış sonrası sorunsuz hizmet veriyor. ELİBOL Tarım Makineleri Yönetim Kurulu Başkanı İsmail ELİBOL da çiftçilere yeni yıl müjdesi verdiklerini belirterek, yılların verdiği bilgi ve birikimle uzun uğraşlar sonucunda çalışmalarımızda başarıya ulaştık. Çiftçilerin zaman ve yakıttan tasarruf etmesini sağlayacak, patent ve sınai mülkiyet hakları alınmış olan her türlü marka biçerdövere uyumlu dört, beş, altı, sekiz sıralı silaj tablası makinemizi üretmiş bulunmaktayız. Çiftçilerimizden aldığımız destekle her gün büyüyen, yaptığımız yeniliklerle sektörün öncü firması olarak bu haklı onuru ve tarifsiz gururu kamuoyuyla paylaşmak istedik. Birçok icat, yenilik ve ilklere imza atmak bizim için çok kolay ve gurur vesilesidir. Aslında bu durum Sandıklı ve Afyonkarahisar için bir övünç vesilesi olmalıdır. ELİBOL Tarım Makineleri yirmi üç ülkeye ihracat yaparak ülke ekonomisine katkı ve istihdam sağlamaktadır. Afyonumuzun tarım sektöründe dışarıdaki yüz akıdır. Afyonumuzu gururla temsil etmektedir. Türkiye'de ilk ve tek olan her biçere uyumlu sıralı silaj makinesi tüm çiftçilerimize hayırlı olsun, dedi.
Türkiye'de olmayan bir makine yapıyoruz.
Herkesin emeğine saygı, saygı duyduğumuz gibi inşallah insanlar da emeğimize saygı duyar. Bu makinemizin bütün rüçhan belgeleri ve patentleri bizlere aittir. Türkiye ve tarım çiftçisine, e, Türkiye'de olmayan hatta Avrupa'da olmayan bir makine kazandırıyoruz. Doğum günü anısına Türk çiftçisine, Türk biçercisine hediye ediyorum.